Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ağız, Diş ve Çene Radyolojisi Anabilim Dalı'nda Kaan hocamız ve Peruze hocamızla söyleşi yapacağız. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Konuşma fırsatımız oldu gün içinde olmayan. Onun için memnunuz.
Kaan hocam siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ayrıca böyle bir şey olduğu için de ben çok mutlu oldum. Yani yapılmayan bir şeydi daha önce. Bölümümüzü tanıtmak güzel bir deneyim oldu bizim için de.
Ee, kısaca kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Hocam buyursun.
Ben Peruze Çelenk. bin dokuz yüz seksen bir yılında Atatürk Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. bin dokuz yüz seksen dokuzda doçent, doksan dörtte profesör oldum Atatürk Üniversitesi'nde. Daha sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında dekan olarak görevlendirmeyle on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne geldim. Burada tekrar profesör kadrosuna atandım ve o tarihten beri de burada görevime devam ediyorum.
Teşekkürler.
Şimdi tabii hocamız kadar bizim öyle özgeçmişimiz kalabalık değil. Ben şöyle kısaca bahsedeyim. iki bin bir yılında on dokuz Mayıs Üniversitesi eski adıyla Oral Diagnoz Anabilim Dalı'na hocamızın yanına girdim. iki bin bir yılında girmiştim. iki bin on dörtte doçent oldum. iki bin yirmi birde de yani bu sene içerisinde de profesör olarak da akademik hayatıma devam etmekteyim.
Teşekkürler. İsterseniz sorularımıza geçelim.
Tabii.
Ağız, diş ve çene radyolojisinde hangi işlemler yapılır?
Ağız, diş ve çene radyolojisi, ağız, diş ve çene hastalıklarının tanısı, ayırıcı tanıları, sistemik hastalıklarla ilişkisi ve bunlarla ilgili bütün görüntüleme yöntemlerini inceleyen bir bilim dalıdır. Diş hekimliğinin sekiz ana bilim dalından bir tanesidir. Hangi işlemler yapılır? Yani tan- tanıya yönelik olarak bütün işlemler yapılır. Yani klinik muayene ve bütün diagnostik testler, bütün diagnostik işlemler, hastanın klinik muayenesi, bununla ilgili bütün e, görüntüleme yöntemleri e, bizim alanımızdır.
Teşekkürler. Ee, hocam ilk muayenede neleri göz önünde bulundurursunuz?
İlk muayenede nelere göz önünde bulundururuz? Birincisi e, tabii ki bizim işimiz e, önce hastaları dinlemek. Yani hastanın şikayetini dinlemek. Çünkü her zaman hastanın şikayetinde hastanın gerçek şeyini yansıtmayabiliyor. E, mesela insanlar ağrıdan en fazla e, günümüzde başvururlar diş hekimliği fakültelerine veya bir diş hekimine. Ağrının kaynağı hastanın hiç fark etmediği başka bir şeyden gelişmiş olabilir. E, rutinle bağladığı bir şeyden olabilir. Yani biz ilk önce hastayı iyi bir dinlemekten, dinledikten sonra da klinik olarak muayene ederek olası bulguları ortaya koymak ve daha sonra da bölümümüzde mevcut olan ileri radyoloji veya konvansiyonel radyoloji dediğimiz görüntüleme teknikleriyle de tanımızı koyuyoruz.
Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Peki ağız, diş ve çene radyolojisinde hangi radyolojik görüntüleme yöntemlerini kullanıyoruz?
Hocam da devam edelim isterseniz.
İlk önce direkt grafiler var. Direkt grafiler ağız içi ve ağız dışı grafiler olarak bunları ayırabiliriz. Ağız içi grafiler, işte periapikal grafiler, e, bitewing grafiler, oklüzal grafiler, ağız dışı grafiler olarak ilk aklımıza gelen tabii panoramik radyografiler. Bunları da işte T M programı, sinüs programı gibi ayrı ayrı programlarla da çekebiliyoruz. Sadece dental yapıları incelemek için de çekebiliyoruz. Farklı programları var şimdiki cihazların. Onları da kullanıyoruz. Daha dijital cihazlarda farklı programlar var. Bunun yanı sıra işte sefalometrik grafiler çekiyoruz. Yani baş boyun bölgesinde hemen hemen çekilebilecek bütün direkt grafileri çekebiliyoruz. Kafa grafileri, üç yönlü kafa grafisi, el bilek grafileri, bunları çekebiliyoruz. Bunun yanı sıra üç boyutlu görüntüleme yöntemini kullanıyoruz. Bu da işte konik ışınlı bilgisayarlı tomografi cihazı var ana bilim dalımızda. Bunu kullanıyoruz üç boyutlu görüntüleme olarak. Ayrıca ultrasonografi var görüntüleme yöntemi olarak bizim kullandığımız. Bunun dışında diğer merkezlerde alınan bilgisayarlı tomografi ve manyetik rezonans görüntülemeye ait görüntüleri de yani bizim alanımızla ilgili olan bölgede, yani baş boyun bölgesinde değerlendirebiliyoruz. Maksilofasiyal bölge için bunları da değerlendirebiliyoruz. Oralarda alınmış görüntüleri değerlendirebiliyoruz.
Teşekkür ederim. Peki bu konuda insanların aklına takılan bir soru var. Çok fazla takılıyor. Bu görüntüleme tekniklerinin ne zararları var?
Şöyle söylemekte fayda var. Tabii bazen böyle televizyon programlarında da çıkıyor. İşte diş hekimleri kullandığı radyasyon, işte kanser ediyor, işte şöyle böyle diye.
Hı. Hı hı.
Bunları böyle zaman zaman karşılaşıyoruz şeylerde. Tabii şundan bahsetmek gerekirse zaten şu anda bu çekim yaptığımız ortamda da radyasyon var. Şimdi radyasyon e, hani bakıldığı zaman elektromanyetik radyasyon şu anda günümüzde olan, her yerde olan, işte şimdi cep telefonlarımızda, televizyonlarda.
Hı hı.
Şimdi bunlar non-iyonize dedikleri bir model. Yani e, bilinen bir fiziksel hasarı, biyolojik hasarı yok. Çünkü iyonizasyon yapamıyorlar. Ancak görüntüleme için hem bizim bölüm, fakültemizde hem işte tıp fakültesinde iyonize radyasyon kullanılır. Şimdi ne kadar zararlı sorusuna gelecek olursak. Şimdi yapılan araştırmalarda hani diş hekimliğinde kullanılan radyasyonun tüm dünyadaki yapay radyasyon içerisinde sıfır nokta yirmi altı diye bir yirmi beş diye bir orana çıkmış. Yani çok az bir yer kapsıyoruz ama bu demek değildir ki zararsız. Çünkü sonuçta bizler de iyonize radyasyonu hastalarda uyguluyoruz. Ancak Bizim bölümümüzde hastalarda maksimum koruma var. Yani biz gerekli kurşun önlükleri kullanarak hastalara verdiğimiz iyonize radyasyon gerçekten çok düşük miktarlarda. Yani hani böyle abartıldığı gibi televizyonlarda, programlarda efendim verdikleri kanser yapıyor falan gibi düşünmemek lazım. Çünkü günümüzde zaten her şey radyasyonla çalışıyor. Yani bunları zaruri. Yani biz herkesten her şekilde film almıyoruz. Yani öyle durumlar oluyor değil mi hocam? Yani yani hamilelerden, hamilelik şüphesi olanlardan, ne bileyim işte altı yaşın altı çocuklardan zaten büyük filmi çekmiyoruz.
İlave olarak Kaan Hoca'nın söylediklerine hani mesaj vermek gerekirse, radyasyonun evet her dozu zararlıdır.
Evet.
Çünkü bunlar iyonizan ışınlardır. Bizim alanımızda kullandığımız ultrasonografi ve manyetik rezonans görüntüleme dışında hepsi X ışınına bağlı görüntüleme yöntemleridir. Burada benim meslektaşlarıma söylemek istediğim şey şu olabilir. Bir kere radyografları alırken yarar zarar ilkesini göz önüne almamız lazım. Yani hastaya yararı zararından daha fazla olması lazım. Yani bu periapikal grafiği çekiyorum ama hastaya ne faydası olacak? Hani olmayacaksa o zaman sadece bakarak anlayabiliyorsak ilave radyograf almayacağız. Üç ana başlıktan söz etmek istiyorum. Birincisi, radyografların mutlaka eğitimli personel tarafından alınması gerekir. Çünkü bu tekrarları veyahut da e, e, gereksiz e, bir takım görüntülerin ortaya çıkmasını engeller. Sizlerin de radyoloji stajı yapmanızdaki amaç budur. Yani o konuda bir eğitim almış olarak hastalarınızdan radyograf alacaksınız ileriki hayatınızda. İkinci olarak her radyograf mutlaka bir tıbbi endikasyonla çekilmelidir. Yani rutin radyograf diye bir şey yoktur. Mutlaka hepsinin bir gerekçesi vardır. Biz buna endikasyon diyoruz. Bundan Kaan hocamız da bahsetti zaten. Ve üçüncüsü de bu çekilen alandaki bütün radyasyondan koruyucu önlemlerin alınmış olması gerekir. Bizim şu andaki kliniğimizde bu üç şeyi de sağlayarak radyograf alıyoruz.
Hı.
Onun için hastalarımızın endişe duymadan bize bu işlemlerini yaptırabilmesi gerekir.
Bir de şunu ilave edebiliriz. E, hocam da bahsetti. Şimdi bizim dünyanın ileri ülkeleri diyoruz, gelişmiş ülkeleri. Oradaki fakültelerdeki sistem neyse bizim şu anda on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde de o. Yani onlarda da bu cihazlar var. Ultrasonundan tutun, işte ne bileyim periapikal röntgen cihazları, panoramik cihazlar, değil mi hocam, konik ışınlı. Yani hepsi şu anda da bizim ülkemizde, bizim fakültemizde mevcut. Yani onlar orada ne yapıyorsa biz de burada aynı şekilde uygulamalara devam ediyoruz. Yani bir fark yok şu anda bir Almanya'yla ne bileyim dünya standartlarında, yani bir İngiltere ile hani baktığımız zaman aynı standartlardayız.
Evet, dünya standartlarında eğitim verdiğimizi söyleyebiliriz.
Ki bizim daha iyi olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü çok hastamız var. E, çok hastada çok öğrencilerimiz de sizler gibi çok pratik yapıyorlar. Bu da sizin için avantaj. Yani ne kadar tecrübe kazanırsanız o kadar iyi.
Teşekkür ederim. Hocam günlük muayene rutininde ne gibi hastalıklarla karşılaşıyoruz?
Allah hocam siz söyleyin yani. <laughs>
Yani bu e, <laughs> zor bir soru, zor bir soru.
Çok çok kapsamlı bir soru yani. Her şeyi görüyoruz desek. <laughs>
Yani genel olarak tabii dental sebeplerle başvuruyorlar. Ağrı hastaların birinci başvuru nedeni ağrı. Bunun dışında işte şişlik ya da diğer hekimlerin e, tanı koyamayarak e, bize sevk ettiği hastalar veyahut da konsültasyon için gönderilen hastalardan oluşuyor. Genel profil bu şekilde.
Bir de şöyle şunu da söylemek lazım. Bizim bölümümüz bir kere tanı koyma. Yani doğru tanı, tedavi doğru tanıdan geçiyor. Şimdi doğru biz tanı koyduğumuz zaman doğru tedaviye ulaşıyoruz. Yani bölümümüz adına baktığımız zaman bence diş hekimliğinin en önemli branşlarından bir tanesiyiz. Klinikte karşılaştığımız problemler çok farklı arz edebiliyor. Yani hocam bahsetti. Yani ağrı ama ağrısı olmayan başka şeyler de görebiliyoruz. Ve mesela kanser olgusu çıkıyor ki bu zamanlarda çok yaygınlaştı değil mi hocam? Yani bunların da birçoğu asemptomatik başlıyor. Yani hastanın farkında bile değil. İşte o yüzden hani bizim sizler gibi genç meslektaşlarımıza önerimiz muayene e, gerçekten çok önemli, klinik muayene ve gözden kaçırmamak lazım. O yüzden de buraya gelen hastalarımız da hani Samsun'daki şeylerde, üniversitede e, emin ellerdeler. Bunu söyleyebilirim sadece.
Teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp söyleşimize katılmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Çok faydalı ve bilgilendirici bir söyleşi oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Size kolay gelsin. Başarılar dileriz.
Teşekkürler.